Arkadaşlar Part ikiye hoş geldiniz. Deniz Kalesi'ne şimdi gidiyoruz. Bakın şurası. En son Marina Starter'daydık. Buraya geliyoruz. yüz bin dolarımız var hala. Şöyle. Hoppa ba piu. Hayır ya. Gerçekten gelmiş boss. Ama boss'u kesemem ben. Hayır. Boss'la uğraşmayacağım tabii ki de. İşimi yapıp gideceğim. Tabii ölmezsek. Tamamdır. Bakın. Burada böyle gizli bir boss var. Bakın top diyorsunuz. Bakın yüz bin dolar. Alıyorsunuz şimdi bunu. Bakın arkadaşlar envanterinize gelmiş oldu. Bakın işte arkadaşlar. Takın onu. Ben de ilk defa aldım. Bakın arkadaşlar. Böyle bir şey işte. Bir dakika yanlış şey almadık. İnşallah. Evet almadık. Tabii. Geldi. Bir iki yüz dolar. Hayır, adam var. Arkadaşlar size gelmişken burada gizli bir pelerin var. Onun yerini de göstereyim. Bakın şurası. Nasıl göstereceğim? Bak gelince böyle sağ tarafta kalıyor arkadaşlar. Buranın tepesine giriyorsunuz içine. Bakın boşluk var. Atlıyorsunuz buradan arkadaşlar. Geliyorsunuz. Buradan ne alıyorsunuz arkadaşlar? elli bin dolar. Anlaştık. Alıyorsunuz siz. Ben de var tabii ki de. Şu siyah pelerin arkadaşlar. Bu tabii ki de. Güzel. Bu pembe olanı nasıl aldığınızı sorarsanız bu da şeydeydi arkadaşlar. Orası burası işte. O burada arkadaşlar. Bakın buradaki boss'ta. O boss'u keserek yüzde bir ihtimalle bu pembe pelerini düşürebiliyorsunuz. Ama çok zor arkadaşlar. Yüzde bir ihtimalle. Pusu kursam mı ki ben boss'a? Yok boşver. Işınlanalım hemen eve. Bakın tepede şurada yazıyor koleksiyon diye. Gitti. Bakın geldi koleksiyon. Tamam şurada boss var bir tane. Boss bu. Aha boss gelmiş. Keselim hemen. Ahmak maşı. Öldü. Şurada da boss olması lazım. Aha vallahi burada. Hop. Ahmak maşı. Hadi be öl. Sen şu ana kadar çoktan ölmüş olmalısın. Ben çok güçlü birisiyim. Bana kimse karşı gelemez. Gelen de ölür. Allah hariç herkes keşke. Tablet kırıldı arkadaşlar. Pardon bir dakika. Tamamdır.
Şurada bir yerde daha olması lazımdı. Neden gelmedi? Neden? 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 Neyse arkadaşlar. Bunu da kesiyoruz şöyle. Hoppa. Piu. Piu piu piu. Ahmet Mahşur. Piu piu. Piu. Aha görev dolmuş. Biz boşuna mı yapıyormuşuz demek ki? Aha bir dakika arkadaşlar. Arkadaş gibi dedi. Siz ne yazdığıma bakmayın. Boş verin. Bir dakika geçmiş bir dakika. Kamerayı kapatayım. Arkadaşlar. Evet yeter. Onayla. Şu topu da bir güçlendiler. Güçlendirelim de. Bakın siyah top. Aslında bunun rengi böyle arkadaşlar. Gösteriyorum. Şu. Nasıl? Bakın arkadaşlar bu normalde rengi böyle ama ben de böyle. Çünkü benim özel gücüm var. Çünkü benim boyum olsa bir elli seni kaldırırım yukarı bir elli. Hakikaten meseleyi şu kutuplarda ihtimali. Tablet düşersen seni kırarım. Pardon şaka yaptım. Oha. Ekran oldu. Ne kadar top level atladı. otuz bir level. <coughs> Bir dakika bu ne kadar güçlü? Hayda bak. Ona niye vurdun? Al lan kafana top. Al. Al. Bir dakika F on bire. Hadi be otuz sekiz level. kırk olmalısın sen. Ahmet Mahsun.
Arkadaşlar canınız sıkıldı mı? Size bir şarkı açayım mı? Bakalım yorumlara. Bir dakika şurada. Yani yanlışlıkla tıkladım. Bırakalım şunu. Çıkalım oyundan. Şuradan chat'e bakalım bir. Herkes aç demiş. Açalım o zaman. Ne dersiniz? Şuradan bir bakalım. Oy güzelmiş. Gerçekten açıyorum şarkıyı. Şöyle. L L B D D D D D. Arkadaşlar videoda neden bu kadar yavaş gözüküyor bu? Ne açayım arkadaşlar? Merhaba açalım. Sesini de açalım. Pardon. Ha? Tamamdır. Açtık sesini. Bakın arkadaşlar. Şuradan da sesini açalım. Bir dakika. Bunun sesini kısmalıyız. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Yakınınıza koymaya çalışıyorum. Takın bunu. Arkadaşlar son bir dakika kaldı kapatmama. Parti üç gelebilir galiba. Parti üçe de gelir. İzleyip izleyenlerin yüzde biri abone oluyor. yüzde doksan dokuz abone olmuyor arkadaşlar. Neden? Ben çok kötü müyüm? Lütfen abone olun. Lütfen arkadaşlar. Bir hafta içinde yüz abone olursak size özel bir şey vereceğim. Blox Fruits'teki. Ama gerçekten Hı? Gerçek ya.
Bir dakika, şunun canını bir azaltalım. Aha, koş. Koş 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 koş. Bas gaza bas. Yok olma. Gelme. Orada dur lütfen. Hemen at roket. Oh sonunda be, güzel. Bir dakika, bu kaç vuruyor? yüz beş. Uy. Güzel. Sen şaka mısın? beş yüz altmış altı ne? Nasıl beş yüz altmış altı vurabiliyor bu? Bay bay arkadaşlar, süre doldu.